Demek herkesi tek tek böyle sorguya alıyorlar ha? Oğlum sen de eve gitseydin. Burada kimseye bir faydan yok ki. Hem önemli bir şey olursa sana haber verirler nasıl olsa.
Yok baba.
Ben de söyledim. Ama burada kalıp bilgi almak istedi.
Mehmet. Oğlum dün en son sen uğradın tarlaya değil mi yavrum?
Hoppala. Bugün niye herkes benim üstüme geliyor amca?
Yok oğlum sen yanlış anladın beni. Ben gerçeği bilmeye çalışıyorum. Hepsi o kadar.
Ben de onu istiyorum amca. Onun için bir an önce gidelim kayıtları alalım diyorum. Ne var ne yoksa nasıl olsa çekmiştir. Şu iş bir an önce ortaya çıksın da kimsenin aklına olur olmaz şeyler gelmesin.
Yılmaz polis memurlarıyla gitti zaten tarlaya. Kamera kayıtlarına bakacaklar.
Neyse gidelim bakalım. Belki oradaki insanlara bir faydamız dokunur ha?
Keşke bana da haber verseydin Yusuf. Eloğlu ilgileneceğine kendi işimizle kendimiz ilgilenirdik.
Elmeli ama canla başla çalışıyor.
Neyse oğlum. Hadi Mehmet gel gidelim yavrum.
Pişman olacaksın. Mahcup olacaksın.
Bu kamera ilaçların koyulduğu su yolunu görüyor.
Tamam, o kameranın görüntü kayıtlarını getirsen bize o zaman.
Yalnız o kamera geçen ay bozulduydu. Tamiri falan epey sürdü. İsterseniz son zamanlardaki kayıtları getireyim. Ama işinize yarar mı bilmem.
Anlaşıldı kardeşim. İşlerini bayağı sağlam almışlar. Oğlum sen merkeze haber ver. Elimiz boş gitmeyelim. Eğer isterlerse bütün görüntü kayıtlarını alıp götürürüz.
Bir dakika, bir dakika. Kardeşim su yoluna giden birinin buradan geçmesi gerekmiyor mu?
Evet abi. Başka yol yok ki. Su yoluna giden biri eli mecbur buradan geçmek zorunda.
Peki bu kamera son dönemlerde hiç arıza yaptı mı?
Hayır, gayet normal çalışıyor.
Tamam, sen bu kameranın görüntü kayıtlarını getir bize. Ama özellikle su yoluna giden kameranın bozulduğu gün ve sonrasının kayıtlarını, tamam mı?
Tamam, hemen getiriyorum.
Haydi. Aferin kardeş ya. Vallahi iyi gördün ha.
İnşallah işe yarar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.